Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızı bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bu bölümde köylülere iş bulacağız arkadaşlar. Çünkü Süleyman abi dedi ki ya dedi bizim köylüler başıboş dolaşıyor. Bunlara iki üç tane iş buyurun. Elmas kazanın, zümrüt takası falan yapın dedi. Şimdi arkadaşlar aklıma çok güzel köylü işleri geldi. Balon kafa da arkadaşlar e, sipariş vererek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu arada arkadaşlar beş bin like geldiği için şu anda on elmasımız geldi. Çok sağ olun. Like ve yorum atan herkese teşekkür ederim. Şimdi şöyle hemen arkadaşlar elmas zırhlarımız falan da gözüksün. Tekrardan kapatalım. Çok zenginiz biliyorsunuz ya. Şimdi köylüler ile arkadaşlar çok güzel bir işçi alımı yapacağız. Şimdi öncelikle e, benim şuradaki kumları almam daha iyi olur. Şuradan iki üç tane kum alsam bence suyun altındakileri alalım. Bu arada elli elmas alacağız arkadaşlar. Balon kafa da yaparsa elli elmas. Ben yaparsam da elli elmas. Balon kafa bakalım nasıl yapacak. Tutmuş galiba. Sipariş vermiş. Tam olarak bilmiyorum da. Allah ne oluyor bir? Noob maske mi geldi ya diyor. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir hemen bir gidelim. Hemen gidelim. Ne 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 geldi? Ne geldi? Neye geldi? Neye bakıyorlar? Neye bakıyorlar arkadaşlar? Siparişi geldi galiba. Ya tam bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey, bize birazcık da şey lazım arkadaşlar. Maden girişimiz vardı burada. Yine mi kapattı bu belediye çalışanlar? Ha tam buradaymış. Buradan aşağıya doğru ineceğiz de yine geliyorlar. Ne oldu, ne var? Ne demek ne var? Sen dedin gel diye. Ben ne zaman gel dedim ya. Öyle bir şey hatırlamıyorum da. Neyse karıştırmışındır. Karıştırmışındır. Çok karanlık burası. Çok karanlık. Aa, canavarlar var. Çok karanlık arkadaşlar. Şöyle bir ateş yakalım. Heh, aydınlık olsun ya. Korktum valla. Tamam şuraları bir açacağız arkadaşlar. Ya ne vuruyorsun, ben korktum, ödümü koparttın. Arabama bakın yapsana ya. Sen dedin gel diye. Ya tamam yaparız bakımını. Bakımını yapacağız da. Öncelikle birazcık taşa ihtiyacım var. Lütfen beni bir rahat bırakabilir misin? Oğlum söndürmeyin lan, bir şey göremiyorum lan. Vallahi bak. Ya söndürmeyin ki bak canavarlar falan geliyor. Lan şuna bak ya. Bak bir de vuruyorlar. Bak önümden. Ulan bunu siz istediniz. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Birazcık yemek yiyelim arkadaşlar. Aha baksanıza. Köylüler birbirine vurmaya başladı artık ya. İşsizlikten var ya vallahi bunlar birbirlerini döver he. Bunlar yakında birbirini döver. Köyde karmaşa çıkar. Sonra Süleyman abi canımızı okur. Şimdi arkadaşlar birazcık bize cam lazım. Eyvah taşları kıramıyorum diyor. Oh iyi oldu size. Buraya da bir tane merdiven falan yapsak güzel olurdu da arkadaşlar. Yani burayı bir şekilde ayarlamak lazım. Bir maden girişi falan yapmalıyız ya. Böyle olmuyor. İmdat boğuluyorum, yardım edin diyor. Hiç de yardım etmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar e, birazcık şundan gerekiyor. Tamam. Sonrasında bunu böyle bıraktığımızda bakın çok değişik bir tane işçi yerimiz oldu. E, bu Alchemic Table. E, çok enteresan bir köylümüz olacak. Bir tane köylümüzü iş sahibi yapacağız. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu hangi eve bıraksak? Hangi eve bıraksak? Şu eve bırakalım. Yok bu ev olmadı. Arkadaşlar bu ev dolu. Bu evde, bu evde de doluluk var. Bu evde aha da boş bir ev. Ta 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 ta. Uzak dur o evden. Niye? Niyemiş? İlk ben gördüm. İlk ben gördüm. Hadi yürü.
Çık lan, ben alacağım işi.
Tamam geçin beyefendi. Geçin beyefendi. Bak hayır. Hayır hayır sen koyamazsın. Bak köylülerden bir tanesi iş alacak. <gasps> Bak sana köylünün elinden işi aldı arkadaşlar ya. Neyse gel gel birader gel.
Bak dalga geçiyorsan vallahi dayak yersin ha.
Buruna bak, burnuna sallanıyor. Ya ver onu ya. Al bak vallahi Süleyman abi bana kızacak. Gel gel şş, birader. Nerede o şeyi ver. Niye ya, bir şey yapmadım. Oradaki alchemic table'ı alabilir miyim? Hırsız balon kafa. Tamam şu köylünün gönlünü alalım. Gel lan gel birader gel bak al tamam al lan.
Ne dalga geçiyorsun Lan ya. Fareyi çevireyim lan. Bir sürü bilgiye sahibim. Ne yapacağım?
Ya yok bir şey yapmayacağım ya. Bak gördün mü balon kafa? Nether wartlar. Aa, cam şişeye şey alıyor, zümrüt veriyor. Vay. Toprağa elmas yapacak bir şey lazım var mı ya diyor. <laughs> Baksanıza ya, öyle şey mi olur ya? <laughs> Allah Allah. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken birkaç şey daha var. Gördüğünüz gibi çok değişik köylülere iş verebiliyoruz. Süleyman abinin bize görevi bu arkadaşlar. Hem para kazanacağız hem ayrıyeten daha da fazla para kazanacağız. Bayağı güzel olacak. Şimdi bir tane daha var, böyle akvaryum mu yapıyorduk? Aha da yaptım valla. Bakın arkadaşlar akvaryumumuz var. Aa, Allah! O ne be? Nasıl bir köylüye dönüştün ya sen? Ne bileyim. Lan korkuyorum, gelme, dur. Dur dur dur. Şey sakin ol. Şunun tipe bakın. Uuu, bir dakika. Ciddi olamazsınız. Ters maske beleş elmas ya. Toplamak lazım bundan. Arkadaşlar bildiğiniz bakın şimdi. Sadece on beş saniyede ne kadar çok şey olacak. Elmasım olacak. Bak bak bak. Noob koş yosun topla diyor. Arkadaşlar bildiğiniz yosundan zümrüt alacağız. Zümrütler ile de elmas alabileceğiz. Anam boğuluyorum. Boğuluyorum boğuluyorum. Az daha boğuluyordum valla. Bak bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Ne oldu? Kıskandın değil mi? Arkamdan. <gasps> Baksanız arkadaşlar Noob'u çalıştırıyor. Dur dur ben de gideyim, ben de gideyim. Çık çık çık. İlk, ilk, ilk ticareti ben yapacağım. İndirim var mı? İndirim var mı? Kaç tane oldu? yedi tane. Uzak dur yoksa kırarım diyor. Hayır hayır, kırsan da gitmez ki artık. Kırsan da gitmez. Kırsan da gitmez. Alışveriş yaptım. Alışveriş yaptım. <laughs> Aa, vurma işte be. İstediğin kadar alabilirsin. Bak bak Noob da ta- <gasps> Noob elmaslarını çaldı. Bu kadar almadı. Kesin daha fazla aldı. Kesin daha fazla aldı biliyor musun? Zümrütleri vermedi hepsini değil mi Noob? Vermedin değil mi? Dolandırıcı Noob. Kandırıkçı. Sus yanınca sen yaparsın ancak öyle bir şey diyor. Arkadaşlar kürsü sipariş etmiş ya. Baksanıza ben yapıyorum, bu sipariş ediyor ya. Bana bak Noob da onu verdin değil mi diyor. Baksanıza sorguluyor arkadaşlar. Bak bak sorguluyor. Yoksa ne yapacağımı biliyorsun diyor. Şimdi bir tane daha yapacağız. Bu nasıl yapılıyordu bilmiyorum da. Ne oluyor lan? Bir yerden bir şeyler oldu. Köylünün biri köylü böyle kaldı ama. Bana bak köylü akıllıdır. Bak bana ateş ediyorlarmış arkadaşlar ya. Ben de diyorum ki ne oluyor? Bunun silahını arkadaşlar Süleyman abi ne zaman almaya çalışsa bir şekilde saklıyor. Gizli yerine falan gidiyor kesin. Şu iki taneye var ya bak neler yaptıracağım. Neyse şimdilik arkadaşlar çok fazla uğraşmayacağız. Ters maske sana sürprizim var. Bu ne lan? Ana! Uuu! Havalar soğudu diyor. Baksanıza arkadaşlar. Baya güzel. Kafan sıcak kalsın diyor. Lan şaka falan değil değil mi? Çıkmamazlık olmaz değil mi? He tamam tamam tamam. Çıkıyormuş arkadaşlar ya. Troll falan zannettim he. Vallahi korktum. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bir sürü gideyim ben şey toplayayım. Bunlardan toplayayım tamam mı? Sonrasında gideyim alayım alayım durayım, elmaslarımız olsun. Baya fazla zümrütlerimiz falan olsun ya. İyilik yaramıyor ya bunu diyor. Arkadaşlar öyle bir iyilik yapıyor ki korkuyorum yani. Vallahi bak. Ya bunun iyilik yapma şeyi de inanılmaz zor arkadaşlar. Yani iyiliği yaptıysa bir karşılığı olur kesin de. Bir dakika şöyle hemen bir yukarı doğru çıkalım. Tamam tamam. Oo tamam. Noob hazır bu gitmişken evini soyalım diyor. Arkadaşlar baksanıza ya. Evimde bir şey yok ki. Vallahi evimde hiç şey yok. <laughs> Vallahi çıktı geri. Gerçekten geri çıktı ya. Ah var ya telefonum olsa su, su altında nefes almayı ayarlayacağım arkadaşlar. Sonsuza dek burada dolaşıp toplayacağım ya. Anam ölüyorum vallahi. Öleceğim. Ölüyordum. Ölüyordum vallahi.
Tamam. Balon kafanın arkadaşlar iş verdiği köylülere de bakacağım. Hemen şöyle bir kaç tane oldu? üç avuç oldu neredeyse. Hemen toplayalım. Toplayabildiğimiz kadar. Tamam. Başka yapmamız gereken köylü yok ama yani eğer bulabilirsem, aklıma gelirse yapacağım arkadaşlar ya. Ben diyorsun toplayacağım ya diyor. Neyse neyse toplayalım. Toplayabildiğimiz kadar. Kaç tane oldu bilmiyorum. Boşuna mı kaykay aldım diyor. Arkadaşlar galiba kaykayla toplayacak. He, kaykayla bu üst taraftakileri falan kırabilir. Şimdi ben şöyle hemen kaykayımı da alayım. Kaykayıma şöyle bir bineyim. Heh, kafama baksanıza. <laughs> Bonus kafa ters maske. Hop hop hoppala. <laughs> Noob sen de gel kır, ben toplayacağım diyor. Arkadaşlar koordineli çalışıyorlar. Vallahi koordineli çalışıyorlar. Noob kıracak, balon kafa toplayacak. Şimdi benim bilim adamım nerede? Lan bilim adamı ne yapıyorsun lan?
İyi lan, sen ne yapıyorsun? Git işine hadi hadi. Hadi çevirim seni ha. Dalga geçiyorsun zaten sen benimle.
Ne zaman öyle bir şey yaptım ya? Neyse dur bir dakika. Bir dakika. Şöyle bak ateş ediyor, görüyor musunuz? Hadi köylünün bir tanesini vur da göreyim seni. <gasps> Şikayet edeceğim. Kaydını aldım. Kaydını aldım. Yemin ederim şikayet edeceğim. Birisi fısıldıyor ya, Noob duydun mu diyor. Şikayet edeceğim kin diyor. Bak bak. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şikayet edeceğim ki köylüye vurdu. Şimdi bu cam şeylerini de alalım. Bakalım harbiden verecek mi? Merhabalar. Konuşmanızı bölüyorum ama vallahi verdi. Tamam şimdi şu köylümüzün yanına doğru gidelim. Birazcık garip bir köylü oldu ama olsun, gel bakalım. Aha baksanıza, ölmüş bitkileri normal şeye çeviriyor. Düzgün bitkileri çeviriyor. Baya güzel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oh. Levelim de yükseldi. Balon kafayla Noob da topluyor arkadaşlar. Ee, birazcık daha ben şöyle alışverişimi yapayım. Zaten istediğimiz kadar yapabiliyoruz. Buradakilerle şey yapabilir miyiz? Zümrütü elmasa çeviren var mıydı ya? Ya bu köylülerin hepsi kayıp ya. Gel bakalım. Balon kafanın iş verdiği köylü. Quick charge diye bir şey var. Yok sen değilsin. Yok sen de değilsin. Yok sen de bir şey almıyorsun. Ee, balon kafanın var ya. İş verdikleri hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar ya. Ee, bunu alsam ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Ee, bunda ne var? Bunda da hiçbir şey yok. Gel bakayım sen. Sen işsizsin. İşsiz köylü hala var. Baksanıza. Gel bakalım sen. Ee, harita veriyor. Boş bir harita. Alalım bari. Evimize falan şey yaparız. Şöyle bir tam köyün ortasında açacağız arkadaşlar. Nerede ya o köylü diyor. Arkadaşlar tam olarak tam olarak ortasında açacağız. Dur bakalım bu tarafa doğru gideceğiz. Heh, tamam. Tam burada açarsam bütün her tarafı kapsar. O anda vallahi baksanıza. Oha yukarıda ne kadar değişik gözüküyor. Neye baktın? Kıskandın mı sen? Ne yapıyorsun? Yok bir şey yok. Bir şey yapmıyorum. Bak elmaslarıma. Bak bir avuç oldu bak. Elmas diyorum ya. Zümrütüme bak. Zümrütüme bak. Bir avuç oldu, gördün mü? Benim de olacak. Köylüyü bulayım da diyor arkadaşlar. Köylüyü bulmaya çalışıyor. Başka başka köylüler falan var ama onun için yeterli malzememiz yok. Bak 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 aracına binmiş. Lan in vallahi var ya mahvedersin ha.
Ulan beni mahvedecek adam. Anasının karnından doğmadı artık bu araba benim.
Deme öyle, deme öyle, deme öyle. İn oradan, in in in. Vallahi geliyorlar. Bak kırk haramiler gibi geliyorlar.
Gelsinler lan, gelsinler lan, ne yapacaksın lan?
Ben, ben seni uyardım. Balon kafa ne dedi biliyor musun? İşte onların kınalı gelsin falan filan dedi. Haberiniz olsun. Ee, sonrasında e, sen bu köylüyü öldürdüğün için ben Süleyman abi yine seni şikayet edeceğim. <laughs> Tamam tamam beni öldürmeyin. Susacağım susacağım. Tamam tamam kaldır kaldır etmeyeceğim. Öldürürsen ederim. Öldürürsen ederim. Tamam mı? Al şunları da. Ne, ne attılar ki? He bunu attılar. He rüşvet. Sessiz kaldı ya bir de. Şuradaki arkadaşlar yosunları e, yiyebiliyoruz bu arada pişirip. Ben birazcık yemek sıkıntısı çekiyorum ya. Bu ya iki tane noob beni öldürüp öldürüp duruyor ama şikayet edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun her türlü. Her türlü şikayet edeceğim çünkü polis olmam lazım. Gel lan gel alayım senden birazcık daha. Hadi bakalım işler açıldı he. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Vallahi var ya çok kurnaz bir insanım ya. Şu şapkamızı çıkartalım yeterli, kafam sıcak oldu ya. <laughs> Benim levelim niye yükselmedi ya diyor. Arkadaşlar birazcık çaldık. Birazcık çaldık. İyi iyi güzel güzel. Ufaktan bir yine tunelledik bunu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Nether'a gitmemiz lazım. Nether'daki köylüyü de açmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık ağaç toplayalım. Şöyle birazcık çubuk yapacağız. Tamam. Bu, bundan şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. Kömür yok. Kömür yok. Kömür alalım. Şöyle bir iki tane elimizde bulunsun. Güzel değil mi? Vurnaya anana diyor. Şöyle madene doğru inelim arkadaşlar. Heh. Allah! Şey ya korkuttu beni vallahi var ya. Şöyle şuraları bir aydınlatalım yavaşça. Ha. Bak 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 yine yine şeyler dolaşıyor arkadaşlar ya. Bana bak akıllıdır. Seni var ya mahvederim ha. Git hayır lan öleceğim. Şunlara bak peşimden dolaşıyorlar. Gidin lan öl. Heh tamam. Oh be. Arkadaşlar şimdi birazcık yemek sıkıntımız var dediğim gibi. Hemen şöyle aşağıya doğru inip bunlardan toplayacağız. Evet. Nerede ya bu diyor. Arkadaşlar beni arıyorlar ya. Umarım bulamazlar. Bir tane portal yapacağız. Portala gireceğiz ama bu bölüm yetişmeyecek gibi ama bakalım arkadaşlar yetişebildiğimiz kadar yetiştireceğiz. İki tane noob beni arıyor biliyorsunuz. Ya bunlar yanıp yanıp duruyor. Yanmayın artık ya. Allah! Ne oluyor lan? Iron Man misin? Hulk musun? Patlatarak geliyorsun her tarafı ya. Allah! Uh, aşağı düşüyordum. Niye vurdun? O ne? Ne bunları nereden aldın? Baksanıza espri falan da yapıyor ya. Beyin bloğundan almış gelmiş espri falan yapıyor ya. Çok komik, çok komik. Baksanıza bunun için geldim buraya kadar diyor. Arkadaşlar espri yapıyor ya. Bak bak bak. Balon kafa bir saniye eline şöyle dur bakayım. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam bak. Uh, dur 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 bekle bekle bekle. Tamam ölmedim ölmedim ölmedim. <laughs> Oh be. Oh be kurtulduk noob'dan ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Öldürüyordu arkadaşlar ya. Ölüyor. Ölmedim oh be. Tamam şimdi sakin ol ters maske. Arkadaşlar sekiz tane oldu. Bu iki tane noob gelmeden on iki taneyi tamamlarsak çok güzel olur diyecektim. Bak bir tanesi daha yandı. Yanmasından var ya arkadaşlar toplayamıyoruz ki. Aşağı doğru niye düşüyorsun hemen ya? Ya bak yine gelmedi. Ya buradalarmış. Bak bak bir dakika bir dakika. Sakin olun. Sakin olun. Tamam mı? Kavgaya gerek yok. Her şeyi panosuyla halledebiliriz değil mi? Tamam tamam hallederiz ya. Ya biliyorsun insanlar konuşuyor konuşuyor. Ay yanıyor yanıyor. Ne yapacağız şimdi? Senin yüzünden. Öleceğiz mecbur diyor. Ulan keşke kafana bir tane vurabilsem seni. Kaldırsana beni. Sen beni kaldır, ben seni kaldırayım.
Ne oldu? Ne oldu? Ya öp yere öp. Öp yere ya. Akıllı olacaksın hadi. He, ne oldu? Yat aşağı. Levelini de çalarım böyle. Yine geleceğim. Bekle diyor. Akıllanmıyorlar ki arkadaşlar. Ya sen de yanıp yanıp durma ya. Vallahi var ya. Altını kapatmadığı sürece yanma şeyi var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Yandı mı lan? Yanmadı. Bari dur şunların altını kapatayım da. Ne olur ne olmaz. Buradan mı ya noob? Gel diyor. Arkadaşlar geliyorlar vallahi. Geliyorlar. Geliyorlar. Ben bu iki noob'u ölmeden aşağı atlayacağım. Vallahi yemeğim de kalmadı. Nerede bunlar? Aha geliyorlar. <laughs> Korkuyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gördü beni. <laughs> Öldürdü ya. Ya öldürdü ya. Arkadaşlar bu tam dayaklık ha. En son ben öldürdüm diyor. Karşı tarafta bir yere yaparız portalı. Ee, orada arkadaşlar şey yapacağız. İşte ne bileyim değişik bir tane neydi ya? Bazalt toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bazaltı topladıktan sonra şey yapabileceğiz. Köylülere yine iş vereceğiz. <laughs> Al işte noob önüne baksana ya diyor. Baksanız arkadaşlar ikisi de creeper öldü ya. Şimdi şimdi şöyle bir şey, ben buraya portalı yapayım. Bir sonraki bölümde Nether'a gideceğiz. Şöyle portalımızı bir craft edelim. Yukarı yukarı yukarı. Bir tane bundan. Hop hop. Tamam, yeterince toplamışız ya. Lan yanlış oldu, bir dakika. Heh, tam tersi olacak. bir, iki, üç. Tamam. Hop. Havalı hareket. Gördünüz mü? İçeride girmedim. Ya fena sal. Bayağı iyi. Arkadaşlar portalımız hazır. Ne yaptın sen? Bitti. Süleyman'a söyleyeceğim diyor. Baksanız arkadaşlar dans falan <laughs> diyorlar ya. Şunun kafasına falan bırakamıyorum. Baksanıza boğuluyordu. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.